Evet. Rubik küp nasıl çözülür? Yani hiç Rubik küpe benzemiyor yani. Bunun nasıl Rubik küp demişler, aklım almıyor. Neyse bir bozalım. Aa, yaparken eliniz acıyabilir. Tabii birkaç kez yaptıktan sonra e, bozuldu mu? Herhalde bozuldu hepsi. Evet, başlayalım. Siyah top.
Biraz daha boz ya. İki tane bozdum bıraktım.
Nasıl yani? Hepsi bozuldu ama.
Daha karıştır bence.
Karıştırdık. Aa, mor varmış. Sen gel, sen gel. Morun yerine sen gel, sen de buraya. Evet, şimdi siyah buraya, mavi buraya, sen buraya. Evet, karıştı.
Karıştı mı iyice?
İyice karıştı.
Ekrana yaklaştır da görelim şunu.
Evet. Rubik küp böyle bir şey. Yani tamam, kare Rubik küpleri, dörtgen Rubik küpleri anlarım. Ama bu daire küp olmuş bence. Hiç benzememiş. Neyse, başlayalım.
Peki bunu çözmek için ne yapmak gerekiyor?
Topları yerinde hareket ettirip şu dıştaki renklerin aynısını işte tutturmak gerekiyor. Örnek göstereyim.
Hmm.
Maviyi tutturacağım mesela. Sarıyı buraya aldık. Maviyi buraya aldık. Bir mavi tamam.
Yaklaştır da görelim şunu.
Evet, bir mavi tamam.
Evet.
Yeşili buraya alalım. Sarıyı buraya alalım. Turuncuyu buraya alalım. Pembeyi buraya alalım. Turuncuyu buraya alalım. Sarıyı buraya alalım. Sarıyı oraya aldık.
O toplar nasıl hareket ediyor öyle?
Böyle bastırıyoruz ve aşağıdan ittiriyoruz.
Nereye gidiyor toplar?
Burada bir sünger var. Aşağı düşmemesini sağlıyor ve
Orada boş bir delik mi var?
evet, ittirdiğin yöne orada gidiyor.
Şu boş deliği görebilir miyiz?
Evet, boş delik.
Hmm. Kaydırıyor musun her seferinde?
Evet, yapmak istiyorsan kaydırıyorsun. Şu an güzel bir ayrıntı var. O ayrıntıyı yakaladım. Hop hop. Evet, bir taraf daha tamam. Bakın bir, iki. Gördünüz mü?
Evet.
Görmediyseniz bir daha gösteriyorum. Güzel, devam. Bir kere siyahınki çok uzakta. Siyahınkini bir getirmeye çalışıyorum. Nerede siyahınki? Burada. Siyahın deliği biraz ileride. O yeri biliyoruz. Buraya getirdik. Buraya getirdik. Buraya getirdik. Buraya getirdik. Bu arada ben çok hızlı yapıyorum. Siz bu kadar hızlı yapmak zorunda değilsiniz. Ben dört beş kere, on, hatta on on beş kere çözüp yaptım bu Rubik küpü.
Hızlı yapıyorum ama elim çok acı. Evet, üç tane oldu. bir, iki, üç. bir, iki, üç, evet. Şunun yerine de bir tane geçsin. Hop, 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 hop. dört tane oldu. beş tane oldu. Ha, şimdi bir durum var. Şurayı bir yapalım önce.
Normal Rubik, Rubik küpten daha mı kolay, daha mı zor acaba?
Vallahi ben anlamam. Daha mı zor, daha mı kolay anlamam ama yani bunu herkesin çözeceğinden eminim ama birçok kez video izleyin bence. Ben video izlemeden abla bana öğretti. Abla kesin bir göz, birçok kez videosunu izlemiştir. Neyse, bu da bu da etmeyi, lafı bölmeyi bırakalım. Arada konuşacağız, öyle değil. Yani boş yere konuşmayalım anlamında. Ekmek elden, su elden. Ay. Seni buraya aldık. La oğlum, seni buraya nasıl alacağız? Ha, kolay var. Aldık. Aldık. Buranın boş kalması gerekiyor. Gerçi her yerde boş kalsa olur ama renklerli olduğu için şimdi e, turuncunun haznesini bulalım.
Nasıl gidiyor?
Yani biraz zor, zor da gitmiyor aslında. Bastırırken elin deliğe sığmazsa biraz elin acıyabilir. De biz neyi arıyorduk? Turuncunun haznesi. Evet, turuncuyu hazneye göndermek için bayağı bir yolumuz var. Onun için şöyle hemen ilerlettik. Arkadan geldiğimizde düzeltelim bu arada. Ya da yok, şimdi bu kadar oldu. Sen de buraya git. Buraya gel, buraya git. Buraya gel ve turuncunun hazinesine kavuştuk. Şimdi diğerlerini dolduralım. Yeşil orada o zaman. Yeşili buraya indirelim. Maviyi yana çekelim. Bunu yana çekelim. Yeşili yana gönderelim. Mavi aşağı gönderelim. Bunu yana çekelim. Bunu yukarı çektiğimizde mavi tamam. Pembe ve ten rengi yer değiştirecek. Sonra ten rengini direkt oraya getireceğiz.
Allah Allah. Ne oldu? Evet, yeşil oldu, pembesi oldu. Ten rengiyle mor değiştirecek rengini. Evet.
Sen daha önce çok Rubik küp çözdün mü?
Çalıştım. Diğerlerinin hepsini e, ikili de üç, diğerlerinde bir filan çözebiliyorum. Ama bunu da her tarafını çözerim. Yani o kadar da zor bir şey değil bence bunu çözmek. Evet, Rubik küp bitti bu arada.
Yaklaştır bakalım.
Evet. Tüm renkler renklerine kavuştu. Gördüğünüz gibi böyle bir küre oldu.
Evet. Bravo.
Kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki link tuşuna basın. Görüşürüz.